Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, ya konuya gireyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skyblock oynayacağız. Yani Skyblock'ta yeni bir seriye başlıyorum. Artık Skyblock oynayacağım, yani sıfırdan, hiçbir şey elimde olmadan e, bu şekilde büyüyeceğiz. Son oyuncu serverinde arkadaşlar. İlk önce ben size bir göstereyim. Gördüğünüz gibi para sıfır nokta altmış yedi kinar. E, is home yazayım. Adama Evet, adama da yok arkadaşlar. Hiçbir adaya sahip değilsin diyor. Hiçbir item almadan, e, kendi başıma, tek başıma, diğer çardan hiçbir item aktarmadan bir ada yapacağım arkadaşlar. E, bu yani seriye başlama sebebimi söyleyeyim. Arkadaşlar nasıl e, para kasılır? Spawner nasıl alınır? Spawnerlardan nasıl, yani spawnerlardan nasıl para kasabiliriz? Mob trap yapma, demir kasma, e, sistemlerden tutun. Her türlü para kasmayı tutun. Her şekilde anlatacağım size. Skyblock'ta nasıl büyüyeceğinizi ve daha daha neler yapacağınızı, hem de bir sohbet havası içinde e, güzel bir seri olacağına inanıyorum. Yani bayağı güzel olacak, yani ben öyle bekliyorum ve e, ara sıra konuklar da alacağız. Yani ilk bir iki bölüm kimse olmaz ama ondan sonra yavaş yavaş konuklar almaya başlarız. Konuklarla beraber yaparız. Yani konuk dediğim öyle üç beş çapulcu gibi düşünmeyin arkadaşlar. E, sağlam arkadaşlarım vardır yani. <laughs> Direkt e, is create yazarak adamımızı kuralım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten bu şekilde adı kuruluyor. Ananı ay az kalsın düşüyordu la. Direkt e, benim ilk başta yapmak yap, yaptığım şey gerçi arkadaşlar. Bu gördüğünüz adayın altını tamamen bitirmek yani. En sonuna kadar bitiriyorum ki bir daha sıkıntı çekmeyeyim. Bildiğiniz gibi benim adaların direkt altı düz oluyor hep. Onun nedeni de işte bu arkadaşlar. Bu ağacı kıralım. Bir ağacı kırdıktan sonra direkt başlayayım ben. Ee, evet. İlk önce bir balta kazma falan bir şeyler yapalım da başlayalım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi e, yani ilk önce videoya başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum sizlere. Ha, oyunda bir droplanma yaşandı. Neyse arkadaşlar. Ee, ben aslında birinci bölümü çektim. Bir tane daha bölüm çekmiştim ama bölümde böyle bir sıkıntı çekti. Render sırasında bir sıkıntı aldım. O yüzden bölüm çöpe gitti. Gerçi güzel bir bölüm de olmamıştı. Zaten her geçen bölüm benim için ayrı bir tecrübe oluyor bildiğiniz gibi. Ee, önceden de video çeken bir insan, yani bir bilgim yok fazla video çekme hakkında. O şekilde ilerliyorum. Ee, bu arada arkadaşlar yani server kendi kendi yani yeni adam olmaya başladı. Ee, rahat biz kaç ay ediyor ya? Ee, dört aydır serverde adam görmüyorduk. Bunun nedeni okullar açıldığından beri, Eylül ayından sonra, yani Eylül'de oynamıyordum ben de. Yani birinci dönemden sonra insanlar artık e, okula önem verdiği için oyunu oynamıyordular. Oyuna fazla önem vermediler. Vermedikleri için hmm, Fazla bir şeyleri alakaları olmadı. Serverde adam bo adam boşaldı. Yani server boşaldı. Kimse olmuyordu. Toplasan ne kadar diyeyim? Bu e, toplasan otuz kişi ya vardı ya yoktu. O şekilde bir oyuncu kitlesiyle oynuyorduk. Sonra e, servere adamlar gelmeye başladı artık. Bu arada arkadaşlar çok ı ı diyorum, <laughs> kusura bakmayın. E, oyun oynarken <laughs> fazla e, şey konuşamıyorum da o yüzden. E, alışık değilim gerçi. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi servere yani adamlar oynamıyordu. O, okul oyuna öncelik veriyordu. Zaten fazla büyük insan yok. Hepsi toplasan on beş on altı yaşında tanıdığım insanlar. E, neyse arkadaşlar. Şimdi bu şekilde okula önem verdikleri için oyuna fazla gelemiyordular. Şu an okulda bitmek üzere. Sınav haftaları falan, sınavlar da bitiyor. Bundan sonra server canlanacak. Spawner bildiğiniz gibi spawner satışlarında kapandı. Kapandıktan sonra baya bir yani serverde spawner sıkıntısı çekmeye başladık. Spawner kimse satmamaya başladı falan filan. Zorla zor adamları ikna edip spawner almaya çalışıyorduk. Eski oyuncular gelip satıyordu. Başka bir şekilde spawner alamıyorduk. E, şu an onun da altına geldik. Çünkü oyun, adamlar oyuna gelince paraları olmadığı için direkt para kasmak için baktılar. Piyasa bayağı ilerlemiş. Dediler dur bari bizim e, spawnerları satalım. Bu şekilde para kasalım. Spawner satılmaya başladı. Gördüğünüz gibi bayağı bir koyun spawner, inek spawnerları. Gerçi ilk açılış olarak ben yaptım. Bir on tane falan sattım. Elimde fazladan inek falan vardı. Onları sattım elimden. Onları elimden kurtardım. Şimdi sattıktan sonra ben üç yüz elli K'ya sattım tanesini. Şu an üç yüz K'ya alabiliyorsunuz bir spa. Aa. Aga ya. <laughs> Yanlış oldu. <laughs> Neyse. Direkt fazladan sıkıntı yok. Fazla mal göz çıkarmaz. Ee, direkt hemen arkadaşlar buradan bir toprağı kazmaya başlayayım. Bildiğiniz gibi alt kısmı tamamen boşaltacağım. Aslında e, bunu şeyle yapardım. Videoyu hızlandırılmış bir şekilde yapardım ama yani şey olmasın. E, nasıl diyeyim? Neyse sohbet edelim. Sohbet havası içinde geçelim. yüz elli spawnerlı para kısmı sistemi. Allah Allah. Charlie'nin spawnerlarında sıkıntı mı var? üç yüz en son. Neyse. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi çoğu oyuncu da geri dönmeye başladı. Hatta Q Q Love'ı bile iki üç iki gün önce oyunda gördüm. Hatta dün mi niye e, Q Q Love'ı da oyunda gördüm. O da gelmişti. Şimdi arkadaşlar bu şekilde size bir market listesi de çıkaracağım. Yani oyunda büyük marketi olup da alışveriş yapabileceğiniz, sürekli stokları yenilenen bir on on beş tane market var. Bu marketleri de size bildireceğim. Bu şekilde yani iki saat alttan bilmem kırık taş satan, e, M S G falan filan yazmanıza da gerek kalmayacak. Bu şekilde daha iyi olacak. Hem de gidip de e, yokluk içinde beş yüz altı yüz K, beş yüz altı yüz K nereden çıktı lan? Yani beş yüz altı yüz kinasa bir şey almayacaksınız. Ya oyun hakkında çoğu şeyi öğretmeye çalışacağım. Eğer yeniyseniz serverde veya unuttuysanız serverde biliyorsunuz bayağı bir değişiklik oldu. Bipliklere kadar değiştirdiler arkadaşlar. Çoğu şey değişti. Bunlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız yani tam doğru adrestesiniz diyebilirim. Artık e, oyun oynamaya da başlayacağım. Bilgilendirme videoları, gelen güncellemeler hakkında bilgiler veya çok pek çok şeyi siz-, sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gerçi yani kanalı iki gün önceye kadar yani videoları çektim. Artık dedim video çekmeyeyim, boş ver. Kanala ilgilenmeyi düşünmedim. Sonra baktım gerçekten çok fazla bir yoğunluk var. Çünkü e, yirmi aboneye otuz aboneye kadar ulaştım. Hem de bunu sadece bir günde sağladım.
Fazla reklam da yapmadım. Yani nereden baksan otuz aboneye yaklaştım. İzlenmeler iki videoda da yüzü aşmak üzere. E, like desen onlarda falan, yorumlar sekiz dokuz tane geldi. Gerçekten beni çok mutlu etti yorumlar falan. Arkadaşlar benim için e, abone fazla önemli değil ama gerçekten yorumları çok önemsiyorum. Ne kadar yorum o kadar e, benim için daha iyi. Bir tane hmm, şey yapayım. Bir dakika arkadaşlar, bir kürek yapalım da taştan falan. Hmm. Aga ya. Oyunda çok olunca da bir şöyle bir, şöyle bir sıkıntı var. Ee, biraz lag yapıyor ama sıkıntı değil ya lag. Alıştık abi. Önceden çok laglıydı. Şu an fazla lag yok arkadaşlar. Yani çok şükür. Çünkü önceden aşırı şekilde laglıydı. Belki siz bilmiyorsunuz ama yani yeni bir ada açtığınızda bu toprağı üç kere falan kırmanız gerekiyordu. Şu an o lagdan bizi kurtardılar. Al sana sıçtık abi. Al sana sıçtım abi. Benim X harfi de çalışmıyor. Şimdi X çalışmıyor. Fix olmaya da çekemeyeceğim. Ee, bir dakika abi, videoyu durduracağım. Bir yerden X'i kopyalayıp <laughs> geleceğim. Evet arkadaşlar, çok gerçekten çok özür dilerim. Kusura bakmayın. <laughs> X harfi falan çalışmıyor. Laptop diye yatır, yaptırmaya götürüyorum. Adam benden iki yüz lira, iki yüz lira para istiyor. Sadece bir laptopun klavyesini değişmek için. Anlamadım ki öyle öyle lüks bir zaten laptop o kadar etmez ki lan. Oha lan, bir an düşeceğim sandım. Neyse. Biraz fazla istiyor. Ben de yani o kadar da boşa gitmesini istemiyorum. Ben de X Z çalışmıyor. Başka diğer harflerin hepsi çalışıyor, sıkıntısı. Neyse arkadaşlar. Ee, para kasma sistemi olarak da yani çok işte para kasma var ya abi ya. Yani bayağı bu server aslında servere yeni gelen kişiler direkt bu tepkiyi veriyor. Hani diğer serverlere baktığımızda mesela adam geliyor kaktüs farmı yapıyor, bilmem e, kapı mapı koyuyor, köylü yumurtası falan köylüleri koyuyor, iron iron kasıyor. O serverler bayağı göze cazip geliyor. Mesela ben de öyle serverlerde oynadım ama bu serverin tadını gerçekten vermiyor. Çünkü o serverde oynuyorsun abi, direkt zengin oluyorsun. Mesela bende bir e, Skyblock serveri var. Serverde abi bir golem spawner sadece işliyor. Golem spawner'ını otuz M'ye satıyorlar. Paranın önemsiz olduğu bir server. Atıyorum diğer serverler var. Abim kaktüs farmı yapıyorlar. Dağ gibi böyle çar yapıyor kendine. Çarı, bir tane çar yapıyor. Adayı sınırlarına kadar ulaştırıyor ve en alta indirip yapıyor bunu. Sonra en üste kadar full kaktüs farmı yapıyor. Nasıl bir işsizlikse adayı yani mesela düşün bu adaya. Adayı tam ulaşabileceği kadar şey yapıyor. E, kaktüs farmı yapıyor. Bu şekilde abi doluyor ada. Durmadan kaktüsler kasıyor masıyor. Adam trilyoner oluyor. Serverin birincisi gibi bir şey oluyor. Yani çok zengin oluyor spawnerlar falan. Sonra oyunun tadı çıkmıyor. Ama bu serverde dersiniz her şey çok zor. Zor dedim, o kadar zor değil ama yani insanların gözüne zor geliyor. Bayağı bir eğlenceli server. Hem de gittikçe son oyuncu da kendini geliştiren bir server. Bildiğiniz gibi adminler bayağı nereden baksanız her hafta bir güncelleme getiriyorlar arkadaşlar. Bir bakıyorsun yani o kadar güzel bir server ki bazen stone'un fiyatı çıkıyor sekiz yüze, bazen çıkıyor üç yüze dört yüze alıyorsun yani. Böyle bir server. Serverin güzellikleri de bayağı bir çok. Yani söyleyeceğim kadarı süper bir server. Eğer yani oynamanızı gerçekten tavsiye ederim. Zaten oynuyorsanız sıkıntı yok arkadaşım. Ee, hem de yani ben illa ki Skyblock oynayacağız diye bir şey yok. Yani Skywars e, Battle Game mi? Ya tam ismini de söyleyemiyorum. Yeni açılan şeyler e, Battle, Battle Game diyorlar, ne diyorlar? Hani böyle beş dakika içinde bir şeyler yapıyorsun. Neyse. Onda da videolar çekeriz Skywars. Hatta Creative hakkında çok büyük bir, yani aklımda çok büyük bir fikir var. Gerçekten bunu e, yap-, yapacağım yani. Eminim kendimden. Çok güzel bir seri olacağına da inanıyorum. Yani şu an fazla bir bilgi vermek istemiyorum ama süper bir seri yani yolda arkadaşlar. Bunu unutmayın. La biri bana yüz K'ya tavuk spawner'ı satsın. Hmm. Vallahi abi tavuk spawner satan varsa ben de alayım bir dal ya. Tavuk spawner seviyorum ben. Neyse. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Yaptıktan sonra yapacağım şey yukarı çıkmak olacak. Kaçıncı seviyedeyiz? elli beş. altmışa kadar çıkayım. Genelde ada seviyesi altmış oluyor arkadaşlar. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Tamam. Zaten altmış yaptık mı tamamdır. Biraz da böyle bir ne kadar yapalım? dokuza dokuz bir kare yapalım. Neyse ben buraya bir set home çekeyim. Set home çekeyim. Çektik. Sıra buraya. Hmm. İlk bölümden arkadaşlar yani bir ada tanıtımı falan, biraz konuşma, sohbet. Ee, bundan sonrakinde bir stone sistemi yapacağım artık. Sıkıntı mı var ya? Lag değil abi. Bu lag değil. Bug mesela. Yani bunu lag olarak algıla. Lag değil abi. Neden serverde bu kadar lag var ki? Allah Allah. Ya aga ya bu kadar lag olmaz. Sabahtan kırıyor, sıkıntı yok. Acaba neden lag oldu? Aga, server ağzına kadar dolmuş. Gerçi size söylemek gerekirse uzun zamandır gerçekten serveri bu halde görmedim. Arkadaşlar yani bayağı iyi falan, ara sıra alt, alta da bakalım, iyi bir şeyler çıkıyor. Eğer e, oyunda zengin olmak istiyorsanız yani önemli bir şeylerden biri chat'i iyi takip etmektir. Ve dolandırmamaya çok dikkat edin. Çünkü dolandırma yani bug'lar maglar biraz fazla Skyblock'ta. Yani dolandırılabilirsiniz. Mesela dalgınlığa gelip de olabilir. Mesela atıyorum e, benim dalgınlığa gelip mesela adam dedi abi spawner satıyorum. Dedim dur gidip spawner alayım. Gittim de adam kazmayı koymuş alta, ben de spawner sanıp aldım. Mesela dalgınlığa geliyor öyle. Ara sıra oluyor böyle, ona da dikkat edin mesela. Atıyorum e, çok şey var ya aslında, insanların biliyorsunuz son oyuncu eskiden yani dolandırıcılık olarak bayağı ilerlemişti. Bu aralar artık dolandırıcılık yok abi. Herkes kendi kafasına göre oynuyor. Tabii iki üç tane velet var, onlar yapıyor ama sıkıntı yok yani. İnsanlar yine de bayağı iyiler yani bu konuda. Ben buraya kaç oldu? beşe beş oldu. Hmm, tamam beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Aga dokuz. dokuz bizim için çok iyi. Hemen dokuza dokuz değil de abi biz neden dokuz yapıyoruz ki? on yapalım, sabit olsun, yuvarlak rakam olsun. Tamam ona on. Böyle de beşinci de getirdik mi? Burada beş tane çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. De kabuston yeterse abi. Al sana sıçtık, kabuston mabustonumuz da yok. Neyse bir tane de generator yapalım da. Gerçi para da yok, hiçbir şey de yok abi. Alışık değilim böyle çarlarda oynamaya.
Abi hiç para... Ah tamam. Kırdık onu geçtik. Kırdık onu geçtik. Ee, onu da kırdık tamam. Bunları direkt atayım ben toprağa. Aslında toprağa satsak bayağı iyi olacak. Çünkü şimdi benim felsefelerimden biri arkadaşlar. Diyorum ki il, ilk olarak toprağa satayım ben bir. Toprağı satıp topraktan bir kurtulayım. Abi toprağı satıp kurtulacaksın topraktan. Topraktan e, çünkü toprağı sonra alırız biz. O sıkıntı değil. Biraz yükselince toprak almak kolay olacak. Şimdi direkt toprağı satacağım da toprak satış yeri, evet. altmış dört tanesi için beş. İyi. Size kanca kırk dokuz. Hatta dur, kanca kırk dokuzdan almayalım arkadaşlar. Hem de biraz marketleri hem de insanları gezmiş olalım. V T'ye gitmek istiyorum. Genelde sonumu aldığım yer arkadaşlar. Çok iyi, kendisi çok iyi bir insandır. Gerçekten güvenilir bir çocuk. Şu ana kadar yani bir hatasını görmedim. Adayı neden büyütelim arkadaşlar? Bence Cobblestone, hmm, genelde adamı Cobblestone'dan büyütüyorum ben. Çünkü ada puanı olarak Cobblestone diğerlerine göre daha iyi. Gelin Cobblestone'dan büyütelim. Yani yüz otuz dört stok yokmuş. Direkt o zaman başkasına gidelim. Ya da yok. Hmm, İs ve kim olabilir? R P'ye gidelim. Aklıma direkt hangisi geliyorsa gidiyorum. Eğer kendi marketinizde yorumda yazarsanız marketinize diğer videoda gelebilirim arkadaşlar. Hem de bir ada gezmesi gibi bir şey olur. Ee, evet. En shop'a girdik lan. En shop. <laughs> Galiba market bura. Ben biraz şaşırdım. Market burasıymış. Var mı taş? Var abi. Ne kadara satıyor? beş, dört yüze satıyormuş. Bunda stok yok abi. Demek kimsede stok yok. Direkt, e, kimden alalım? Abi aklıma da kimse gelmiyor ya. Kendime gideceğim. Kanca kırk dokuza gideyim. Kesin bende vardır. <laughs> Olmazsa bayağı bok oturacağım. Evet şu an bir gidelim. Arkadaşlar bir de bu soruyu sormuşsunuz. Bu span'ı yapmak ne kadar sürdü? Abi vallahi iki haftamı aldı yani. iki haftada anca o span'ı yapabildim. Yani gerçekten adamın bayağı bir zorluyor o span yani diyebilir. Siz anladınız artık. Fazla küfür etmek istemiyorum ama bayağı siz anladınız yani ne kadar zorladı beni. Zaten o duvarlar abi adamı öldürdü artık. Gerçekten çok büyük duvarlar, bir de yapılması çok uzun sürüyor. Bayağı bir öldüm ben yani o duvar. Yani bu video yapana kadar geberdim desem yeridir. on beş dakikalık videolar halinde çekeceğim abi. Çünkü yirmi dakika gerçekten render'ı adamı öldürüyor abi. iki buçuk saat render bekliyorum yirmi dakika olursa. Eğer on beş dakika olursa yani iki saatlik bir render bekleyeceğim. Yüklemeyi de yarım saatse bayağı bir iyi olacak yani benim için. Şimdi abi odun var mı abi? Böyle odunlar alıp bir chest yapacağım ben. Evet alarak bir böyle bir chest'imiz olsun. Chest'imi yapalım. Zaten bir chest'imiz de var. Şu an chest'leri boş harcamak istemiyorum. Şimdi abi bu şekilde bir buraya koymayayım ya. Buraya koyayım ki kırıldıysa falan sıkıntı çıkmasın. Heh. Direkt boşaltalım bunları. Abi yani benim size vereceğim tavsiye abi. Asla ve asla şey yapmayın yani. Nedir ismi? Hmm, nasıl anlatayım size? Bu Yani benim felsefem abi. Odun para kasacaksan ilk baştan neyle kasarsın biliyor musun aga? Kasacaksansa patates yemeği ekerim. Ka-, şeker kamışı filan üç beş parayla zengin olunmaz bu serverde. Abi cobblestone kas. Üşenmeden kas yani, ne olacak ki? Hiç sıkıntı değil abi. Yani üşenmeden bir cobblestone kassan senin için bayağı bir iyi olacak. Çünkü bu serverde cobblestone taş ihtiyacı hiçbir zaman bitmeyecek iki üç bir şeyden bir şey. Yani <laughs> iki üç bir şeyden bir şey. Çok garip bir cümle oldu. Neyse. Yani bu serverde tüken, e, hiçbir zaman modası geçmeyecek bir şey var. Onlar da abi taşlardır. Obsidian falandır. Redstone falandır. Çünkü bunlar her zaman lazım olacak şeyler. Ben nasıl abi bak, ben şu an bir K'dan odun satıyorum ya. otuz ikiliğini bir K'dan satıyorum. Aga on altı dakika oldu video ananı. Heh, aga videoyu çok uzatmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar bu, e, yani bu ne diyeyim lan? Ha, ilk videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, eğer sorularınız varsa aşağıdan yazarsınız. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendi marketinizin ve yani kendi hesabınızın ismini yazarsanız bir dahaki videoda size ulaşmam daha kolay olacak. Ee, hem de sizin marketinize gelir. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.